Londra'dan bir Londra lezzetleri videosunda selamlar olsun. Paris yaptık, Amsterdam yaptık, Milano, Barcelona, New York, Karadağ, Azerbaycan.
New York.
Ama bugün abi sürekli konuştuğum, hatta senle beraber New York videosunda sözünü verdiğimiz Londra videosundayız.
Ben Londra'da doğup büyüdüm. Burada çok vakit geçirdim. Bugüne nasipmiş.
Bayağı heyecanlıyım abi.
Güzel bir listemiz var. Hem biraz otantik İngiliz yemekleri olabildiğince, hem de buraya geldiğinizde bir gününüz var, iki gününüz var. Ne yersiniz? Öyle bir video yapacağız.
Pound altmış lira. <laughs> Değil mi? Var o kadar.
Öyle bir şey herhalde elli beş elli altı lira
Öyle bir şey.
İngiliz kahvaltısı şimdi bak. İngiliz kahvaltısı yapacaklar. Az önce şu aşağıda gördüm. İngiliz kahvaltısı bu fasulyeli masulyeli olan değil mi?
falan.
Ya çok ikonik abi. Şu telefon kulübesi olsun, binaları olsun.
Evet.
Şimdi ben bir Harry Potter fanı olarak, ya buradan bütün Harry Potter severlere de selamlar olsun. Harry Potter şehrindeyiz. Hani her an şuradan böyle bir Sihir Bakanlığı'na inip Ekspeli Cartçurt. <laughs>
Size ilginç bir info vereyim başlamadan önce. Çok yağmurlu ve kasvetli diyorlar. Evet, yağmur var ama her sene Roma'ya düşen yağmur miktarı Londra'dan daha fazla. Biraz adı çıkmış şehrin.
Trabzon'un daha fazladır.
Yani bilmiyorum artık. Yani çıkmış beşe inmez üçe. Evet, kasvetli bir havası var Londra'nın. Ama tabii çok güzel medeniyetin olduğu, hem kapitalist hem de böyle nazik kibar bir şehirdir Londra.
Hadi yemek beyler hadi.
Video başlamadan da arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Gerçekten video çok uğraşıyoruz. Bu seyahatleri ayarlamak, organizasyonları yapmak, bu restoranları bulmak hiç kolay değil. Ve videoyu izleyenlerin büyük yüzdesi de kanala abone değil. Desteklerinizi bekliyoruz. Hadi geçelim.
Hadi başlayalım.
Evet.
Vallahi ben aboneyim.
Evet.
İlk mekana geldik.
Bethnal Green Road diye bir yerdeyiz.
Tamam.
Çok merkezi bir yer değiliz.
Evet, uzak uzağa geldik birazcık.
bin dokuz yüz yılında kurulmuş bir işletme. Yani nasıl ki bizim böyle işletmelerimiz var tabii.
Oha. yüz yirmi beş yıldır.
Yani yüz yirmi beş yıllık bir dükkana geldik. yüz yirmi beş yıl. Öylesine bir yer değil. Adı E. Pellici. Priamo Pellici diye bir adam kuruyor. E, eşinin adı Elide.
Hmm.
Adam otuz yıl sonra ölüyor. Kadın yedi çocuğuna bakıp burayı kendi devam ettiriyor.
Bu arkadaş İngiltere'de mi yaşıyor? Bu kadar bilgiyi nereden elde etmiş lan?
O Elide'nin
Çok iyi abi.
Önden mi araştırmış?
E'sinden geliyor E. Pellici ismi.
Ha. Bayağı bir sıra var ama.
Çok büyükse hep sıra var. İlginç bir şey, yanlış hatırlamıyorsam pazarları kapalı. Bunu anlayamıyorum mesela, pazar kapatmayı.
Ha.
Cumartesi bu kadar doluyken, hafta içi o kadar doluyken hep sıra var önünde.
Evet evet.
Seviyor
Çok popüler bir yer.
Ulan hafta içi kapat, bu ticari zekayı da
bu adam. Orada doğdum dedi ya abi. Dinlemedim ki vallahi orayı ya. <laughs> Aklım başka bir şeye takıldı demek ki.
ben mi vereyim? Hafta içi kapat.
Aynen.
<laughs>
Ama İngiliz kahvaltısı etmek istiyorsanız ve böyle hani turistik bir yere gitmek istemiyorsanız gerçekten yüz yirmi beş yıllık bir işletme burası. İçerisi minicik bir dükkan, çok basit, sıradan, daha böyle salaş bir yer.
Hadi yiyelim abi.
Hadi gidelim.
Aynen.
Allah Allah, adamlar özel tişörtleri falan var. Bayağı popüler bir yer ha.
Ne yiyoruz abi?
Şimdi direkt İngiliz kahvaltısı ediyoruz ama sipariş verelim.
Olur abi.
Sonra devam edelim. Büyük söyleyelim. İki
Dükkan mı çok sessiz? Bizimkiler mi çok bağırıyor?
tane büyük.
<laughs>
Başka bir şey söylemeyeceğiz. Sadece onu mu yiyeceğiz burada?
Onda her şey var. Direkt. We want two like large proper English breakfast.
No worries. Leave it to me.
Okay.
Yeah?
Ya.
We leave it to you. We trust you.
Ya.
Okay.
Big man.
<laughs>
This is on the house.
Yes.
Okay.
So I got some homemade hand cut chips.
Wow, what is that? Thank you.
Thank you very much. You're too kind.
Ben bunu yesek güzel baba. Mis gibi bak şu an güzel başladı. Güzel başladı. Gözüme girdi.
Şimdi bize ikram yolladılar. Elle kesilmiş patates kızartması, el yapımı pesto sos, bolognese sostaki aslında kıyma, ragu gibi düşünün.
Pesto sosu elle yapılmış.
Kıymalı sos getirmiş bir de üstüne. Mis gibi la.
Bir de ragu gibi düşünün. Bir de şeylerimiz geldi. Sütlü çaylarımız. İngilizlerin klasiği.
İkisi de çok iyi abi.
İyi mi?
Bayağı iyi. Sütlü çay. Peki şu hareket mi
Sütlü çayla ama şey gitmez ki ya patates kızartması.
abi?
<laughs>
Yapamıyorum ki o.
O, o ne oğlum, öyle bir şey yok.
<laughs>
Böyle şu.
Benimki o işte yani.
İngilizlerin biliyorsun beş çayı falan meşhurdur. Oh, it's already here.
Oo.
Okay. We have one more, right?
No, sorry, that's for share.
<laughs>
<laughs> Can I also have one of that please?
Yeah, of course. Sorry.
Thank you.
Hızlıca anlatalım
Bak şimdi fasulyeye bak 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 bak.
neler geldi masaya.
Tamam.
İngilizlerin klasik fasulyesi.
Bak kanka. Kötü. Sucuk kapkara. Yenmez. Şu güzeldir yenir. Şu güzeldir yenir. Şurası güzeldir yenir. Domates kel alaka çıkar. Şu da sucuklar da şüpheli.
Can I have some baked beans please derler ve bu baked beans gelir. Bu baked beans bunların kuru fasulyesi gibi ama tatlı, şekerli. Konservelerde çok satılıyor. Millet alıp evinde yiyor.
Bence kötü bir kahvaltı ya.
Onun hemen yanında mantar var. Mantarın yanındaki şunlar hash brown. Şunlar patates aslında. Kızarmış.
O çok güzel. O, o güzel duruyor zaten belli.
Tamam.
Tabii bunlar kızarmış patates. Onun yanında genelde şöyle bir yumurta olur. Yumurtanın yanında domates olur. Onun yanında sosis olur. Atıyorum hangi et söylersen o etler olur. Sucuk olur, bilmem ne olur.
Eddie Hall da böyle bir English breakfast yapmış geçen sene.
Ha, öyle mi?
Evet evet ha.
İngilizlerin bu kahvaltısı bizimkiyle kıyas kabul etmez. Türk kahvaltısı bambaşka bir yerde.
Türk kahvaltısı zaten baba üstünden geçer. Bu hiç bize göre değil ya. Hiç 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 hiç. Aman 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 aman.
Yani o kesin. Çünkü menemenler, çılbırlar, bir sürü ürün var. Peynirin en iyisi var, etin en iyisi var. Onlara hiç şüphe yok ama bunun beğendiğim şey şu. Hem biraz sebze yiyorsun, hem et yiyorsun.
<laughs> Sebzeye bak abi.
Abi sebze sonuçta mantar yiyorsun.
<laughs>
E, fasulye yiyorsun. Tamam, çok faydalı olmayabilir ama yani hani protein heavy aslında baktığında, değil mi yani? Yani tabii yani.
Öyle öyle abi öyle.
Protein evi de sarmaz canı ya.
Yani.
Aynı zamanda yağ da heavy.
Tabii yağ da heavy. Şu ekmeği mesela ben yemeyi düşünmüyorum. Kızarmış, yağda kızarmış ekmek getirmişler Tuna.
O yenir abi.
Bunu ben yerim abi.
<laughs>
Çok iyi duruyor.
O yenmez mi ya?
Kesin çok iyidir, hiç şüphem yok da yani. Bir de bize bir hediye şey yolladılar. Ya bu arada burası bize iyi ilgilendi yani. Onu da söyleyelim de güzel, hani hakikaten sağ olsunlar. Brokolili böyle yeşillikli bir patates yolladılar bize. Aynen değişik.
Beni sarmadı. Saranlar söylesin. Saranlar söylesin. İyi midir kötü müdür arkadaşlar?
Bayağı güzel.
Sosis güzel değil mi?
Hı?
Vallahi bence fasulye çok güzel ya.
Fasulye bence buradaki en iyi şey olabilir ya.
Fasulye en iyi şey olabilir ya. Can I have some mashed potatoes please?
Oh, can I have one uh, orange juice? Bak bu da böyle bayağı protein açısından. <laughs>
Ya fasulye gerçekten çok iyi. Yumuşacık, böyle helme
Yumurta iyi. <laughs> Yumurta iyidir ya.
helme. Hani bizim iyi kuru fasulyecilerdeki fasulye gibi yani.
Hmm.
Allah Allah.
Çayı daha önce böyle İngilizlerin yaptığı gibi denemiş miydin sütle?
Ya denemiştim ama bu sütlü çay çok bana hitap etmiyor abi ya.
Etmiyor.
Çok iyi.
Bence güzel ya, kötü değil. Tatlı, iyi gidiyor. Ama bu adamlar elit yiyor. Bize bak, pislik yemek yiyici lazım. Bize pislik yemek yiyici adam lazım.
Çok kolay bir şey değil. Biraz kahve gibi oluyor hani.
Evet. Hani ben sütü tek başına tercih ederim her zaman.
Evet.
Ya şu yağlı ekmekten abi bir denemen lazım. Ama kalp krizi geçirme yani, dikkat et.
Abi işte korkuyorum.
Öyle bir şey çünkü.
Bak ilk duraktayız. Yağlı ekmeği denersem psikolojim bozulacak gibi geldi bana.
Ne karışık bir tabak ya. Sait Sarp. <laughs> Sait, seni buraya götüreceğim. Buraya gideceğiz.
O yüzden biraz da fasulye. Fasulye de, fasulye de gaz yapar ya.
Yani yarın bayağı bir çıkaracağız bir şeyler.
Biz büyük olanı söyledik. Gerçekten çok büyük yani. Ya hakikaten bir
Gideceğiz. Hello, we want breakfast. English style. Bak bitti. Nokta. English style breakfast. One.
normal insanın ben bunu bitirebileceğini düşünmüyorum yani. Bu kahvaltı ettikten sonra
Yani beş çayına kadar bir şey yemezsin.
ya hiçbir şey yemezsin.
Ha.
Zaten muhabbet de o yani. Buraya gelecek olan değerli insanlar hani yol düşer de gelirlerse hakkınızda olsun. Hafta içleri daha sakin. Özellikle cumartesiler falan çok böyle kapıda kuyruk oluyor yani. Bir saat bekleyebilirsiniz yani. Ama
Ee, bir saat sıram beklenir ya.
hafta içi daha rahat yemek yenebilir.
Thank you. Ama Londra'ya gelmişken de bu yenmeden gitmez abi.
Şu anda bir ürün güzel oluyor, diğeri kötü oluyor bilmem ne. Bunda hani hakikaten her ürün belli bir standardı var.
Kanka o siyah sucuğu bir yesene.
Adam bozmamış anladın mı? O yüzden zaten yüz otuz yıldır ayakta yani.
O siyah sucuk hiç iç açıcı durmuyor ya.
Hı hı.
Yani o yüzden de gözümüzü kapatıp işte önerebiliyoruz yani.
Ben pesto'ya ayrı bir bayıldım ya.
Restoya.
Çok güzel.
Bu.
Açlığımız çok gitmeden sonraki yere geçelim.
Hemen geçelim bir an önce, yoksa evet, zamanla yaşıyoruz.
Hemen yemeğe başlayalım. Zamanla yarışıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok açız. Hesabı ödeyeyim ben abi, kaçalım.
Hesap Can I do cash? Ya ya only cash. yetmiş altı geldi.
Nakit taşımaya başlamalıyım.
yetmiş altı pound. İki kişi kahvaltı. Pound ne kadar lan? yetmiş altı pound kaç T L? Oo, dört bin üç yüz T L. İki kişi kahvaltı yaptılar. dört bin üç yüz T L.
İki kişi değiller ya. İki kişilik değilmiş oğlum.
Abi.
Allah'tan nakit çekip geldik. Yanımda kardeşin var yani, rahat ol. Yani. Bu arada yeni
Saydım, kahvaltı sende. Ismarlıyorsun.
yerlerde nakit geçmiyor.
Evet evet, onu fark ettim.
Dün bir yere gittim, nakit ödemek istiyorum, nakit yok falan diyor.
Aynen aynen.
Markete gidiyorsun, nakit yok. Nakit yok. Kredi kartı sadece.
On your way to the next place.
We, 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 we will, we will try it.
Thank you. Yeah, yeah, yeah.
Okay.
Protect my wife that I'm this better. This is my, this is that's better.
Yeah,
That is making me feel better. Thank you.
yeah, <laughs> Thanks for your hospitality, man.
Sir, I want my hat, I want my
Ah,
Thank you.
glove, but thank you
uh,
All good.
so much, guys.
All good.
nice to meet you. Take care.
Nice to meet you guys.
Hey, thank you.
Thank you so much.
<laughs>
Thank you, man. Can I?
Bu kızım kızım verdi tatlı mı?
Abi bunu yememiz lazım.
Tamam tamam, bunu yiyelim hadi.
Evet sevgili sayın yolcular, duraktan durağa bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Ne oluyor lan?
You have only two minutes to answer my questions. So first one is coming. What is the capital city of Turkey? Capital city of Turkey.
İstanbul.
Istanbul is not true.
No, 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 no. It's Ankara.
Correct. Applause, applause, applause.
Obviously, obviously.
<laughs> Ne haber?
Çok, çok seri şunu ısırman lazım abi.
İnanılmaz denk geldik bu arada. Mükemmel.
Ne oldu oğlum lan?
Hemen, hemen ısırayım.
Güzel mi?
Baya güzel. Bu güzel bu arada.
<laughs> Ne yapıyorsun onları ya? Hoş geldin abi.
Kankam ne yapalım? İşte ekmek parası burada. İnsanlara sorular soruyoruz.
Arabanız ne iş yapıyorsunuz, çok güzelmiş.
Şaka bir yana buraya hep beraber Cem Bölükbaşı'nın yarışını izlemeye geldik.
Aynen öyle.
Şu takım bir arada olunca benim keyfim çok yerinde oluyor ya.
Kesinlikle.
Maşallah diyelim.
<laughs>
Her,
Maşallah
Maşallah.
her, her, her like bir maşallah.
maşallah. It's Tuesday, innit?
Uberkuloz şey değil miydi la? O ne demek oğlum? Sanki küfür edecek de hazırlık yapıyor gibi. O ne demek amına koyayım? Uberkuloz şey değil miydi la? <laughs> Sanki küfür edecekti. Önden hazırlık yaptı. <laughs> Aa, fish and chips.
Abi çok teşekkür ederim.
Montajı.
Kolay gelsin. Bu buralar buradayız zaten ya.
Çok sağ olasın abi. Tamam,
Kolay gelsin,
Eyvallah.
takipteyiz abi.
eyvallah.
Çok sağ ol valla.
Five regular cods, one uh, large lemon salt with no chips, uh, starter calamari, starter camembert, uh, two large mineral water, and one large sparkling.
Wow, kaç tane şey istemişler la?
Five hours later.
Şimdi,
Ben bizim siparişler tekrar özet geçerken dikkat eksikliğim var ya. İkinciden o duymuyorum abi. Evet diyorum, ne varsa getir yani.
Abi neredeyiz bu arada?
şimdi nerede olduğumuzu söylüyorum. Burası Londra'nın ilk fish and chips dükkanı.
İlk.
Bak ilk dükkanı.
Fazla kültürel geziyorlar bak. Bize ya bana ne lazım?